Epson L3250 marka yazıcımız atık mürekkep pedi doldu uyarısı verdi. Servise götürün diye uyarıda bulundu ve çıktı almamaya başladı. Ben de araştırdım. Araştırmamın sonucunda neler yaptım onları size anlatacağım. İlk başta mürekkep pedi sipariş etmemiz gerekiyor. Gelen mürekkep pedine yazıcımızın şu arka kısmındaki vidasını söküp kapağı çıkararak değiştirmemiz gerekiyor. Şimdi ben bu işlemi gerçekleştireceğim. Arka kapağın arkasında yer alan yıldız tornavida uçlu vidamızı söküyoruz. Vidayı söktükten sonra kapağı çıkartmakta zorlanabilirsiniz. Kapağı bu şekilde çekmeyin. Yan olarak itin. Tırnağınızı şuraya geçirebilirseniz daha rahat sökebilirsiniz. Kapak bu şekilde kolayca sökülebiliyor. Öteki türlü kendinize doğru çekerseniz kapağı kırabilirsiniz. Görmüş olduğunuz bu beyaz kısım atık mürekkep pedinin olduğu kısım. Şurada yer alan vidayı da sökeceğiz. Onu da söküyoruz. Bu vidayı da söktükten sonra çektiğimiz zaman kendimize doğru, evet, geldi. Ben yeni değiştirdiğim için şu an atık mürekkep pedimiz temiz. Çıkarttıktan sonra atık mürekkep pedlerini atın. Yenileri çıkartmadan önce eğer balata spreyi gibi böyle bir kimyasal varsa, temizleyici bir kimyasal, onunla atık mürekkep ped kutusunu iyice temizleyin. Yeni mürekkebinizi kirletmesin. Sonrasında kurumaya bırakın. Kutu kuruduktan sonra petleri içerisine yerleştirin ve aynı şekilde takıyoruz. İleriye doğru itiyoruz. Yerleşti. Yerleştikten sonra klik diye ses geliyor zaten. Yine buradan çıkan vidamızı yerine takıyoruz. Vidamızı sıkıyoruz. Çok da sıkmaya gerek yok. Yeterli miktarda sıkıldı. Kapağı yine oturturken yerine aynı yöntemle yerleştiriyoruz. Şimdi zaten şu an yerleşti gibi, sadece iteceğiz ve klik sesini duyacağız. Yerleşti. Yerleştikten sonra da yine arkasında yer alan vidayı takıyoruz ve sıkıyoruz. Bu birinci aşamamızda. Atık mürekkep pedini değiştirdikten sonra bir de cihazımızı resetlememiz gerekiyor.